Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde dini mevzularda bir bilgi kirliliği var zamanımızda. Bu bilgi kirliliğinden nasıl kurtuluruz? Nasıl kurtulabiliriz? Doğruyu nasıl bulabiliriz? Bu mevzuda inşallah dilimin döndüğü kadar sizlere anlatmaya çalışacağım. Sevgili kardeşlerim, kitle iletim araçlarına baktığımız zaman, yani radyoya, televizyona, gazetelere, dergilere, internete baktığımız zaman şu ana kadar ilmi hal kitaplarında yazılan veya akaid kitaplarına yazılan birçok şeye ters fikirlerin anlatıldığını, bunların empoze edildiğini görüyoruz. Misal olarak birkaç şey söyleyeceğim. Söyleyenin ismini vermeden. Çünkü hiç kimseyle dadaşmak, hiç kimseyle münakaşaya girmek istemiyorum. Sadece söylenenleri sizlere aktaracağım. Söyleyeni değil de söylenenleri aktaracağım. Mesela deniliyor ki, daha doğrusu birisi diyor ki, ilahiyatçı birisi diyor ki, Allah geleceği bilmez. Bir diğeri diyor ki, bir kimse cehenneme götürülürken ben şu tarikatın şu kolundanım dediği zaman onu melekler bırakır, cehenneme atmaktan vazgeçerler diyor. Bir diğer ilahiyatçı, bugünkü banka faizleri haram değildir diyor. Bir diğeri, Allah ahirette kullarının imanına bakmayacak, dinine bakmayacak, ne yaptığına bakacak, ameline bakacak ve ona göre hüküm verecek diyor. Bir diğeri, bir başka bir ilahiyatçı, aybaşılı kadınlar namaz kılabilir, oruç tutabilir diyor. Bir başkası, namaz Müslümanların başına bela olmuştur diyor.
Bir diğeri, Kur'an bize yeter, hadislere ihtiyaç yoktur diyor. Kur'an'ı okumak suretiyle bütün problemleri çözebiliriz, bütün meseleleri halledebiliriz ve ibadetimizi mükemmel bir şekilde yapabiliriz diyor. Bir diğeri, mezheplere ihtiyaç yoktur diyor. Hazreti Peygamber döneminde mezhep mi vardı diyor. Dolayısıyla ben mezhepleri kabul etmiyorum, Kur'an'a bakarım ve ona göre hareket ederim diyor. Hülasa sevgili kardeşlerim, bunları dinleyen Müslümanlar tereddüt içinde kalıyor. Acaba diyor, şimdiye kadar öğrendiklerimiz mi yanlıştı, bunlar mı yanlış söylüyor? Acaba ilmihal kitaplarında yazılı olan ve şimdiye kadar okuyup da uyguladığımız şeyler yanlış mıydı? Bu şimdiki ilahiyatçılar, gayet tabii hepsi değil, bazıları yeni yeni şeyler söylüyor. Bunlara mı uyalım yoksa evvelden yazılmış olan ilmihal kitaplarına mı uyalım, onları mı uygulayalım diye Müslümanlar bir tereddüt geçirmekte zamanımızda sevgili kardeşlerim. Bana bile sohbetlerimde anlattıklarımdan dolayı hocam mezhep din demek midir, din midir, niye uyalım şeklinde itirazlar gelmektedir. Sevgili kardeşlerim, buraya bir nokta koyarak şunu arz edeyim. Mezhepler bir ihtiyaçtan doğmuştur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde elbette mezhep yoktu. Niye yoktu? Hazreti Peygamber sağ idi. Müslümanlar herhangi bir mevzuda tereddüt geçirdiği zaman gidiyor Resulullah'a soruyor, izahını alıyordu. Bir ayet-i kerimenin manasını tam anlayamadığı zaman Resulullah'a gidiyor, soruyor, o ayetin manasını gayet güzel bir şekilde anlıyordu. Zaman ilerledi. İslamiyet dünyanın bin bir tarafına yayıldı. Yeni yeni problemler çıktı ve O dönemde, yani Hazreti Peygamber'den sonra belki asırlarca sonra yaşayan alimler ayet-i kerimeleri inceleyerek, Resulullah'ın hayatını inceleyerek, hadis-i şerifleri inceleyerek, Ashab-ı kiramın görüşlerini inceleyerek, tabiinin, tebe-i tabiinin görüşlerini inceleyerek, duyduklarını inceleyerek fetvalar verdiler. Yani Kur'an'a dayanarak, sünnete dayanarak, hadislere dayanarak, sahabe-i kiramın kanaatlerine, görüşlerine dayanarak fetvalar verdiler. Ve böylece mezhepler oluştu sevgili kardeşlerim. Bunun yanında İslam'ın temeline aykırı mezhepler de oluştu. Hem akaid mevzuunda hem amel mevzuunda. Yani mezhepleri iki bölüme ayırabiliriz. Birisi İslam'ın temeline aykırı olan mezhepler. Bunları bir tarafa koyalım. Bir diğeri de İslam'ın ruhuna uygun ihtiyaçtan doğan mezhepler. Bunların sayısı çoktu. Ancak müntesibi kalmadı. Müntesibi şu anda amelde 4 tane mezhep var müntesibi kalan. Nedir bunlar? Hanefi mezhebi, Şafii mezhebi, Maliki mezhebi ve Hanbeli mezhebi. Bu 4 mezhep şu anda hayatta ve bu 4 mezhebin birçok müntesibi var. Akaidde de İmam Maturidi ve İmam-ı Eş'ari diye iki mezhep var. Hak olarak ehli sünnete uygun. Şu halde sevgili kardeşlerim, bir Müslüman olarak, rastgele bir Müslüman olarak, İslami ilimlerden nasibimizi layıkıyla almamış bir Müslüman olarak, bir insan bir tıp profesörü olabilir, bir hukuk profesörü olabilir, teknik sahada bir profesör olabilir, iktisatta bir profesör olabilir, gerçekten o sahada bir otorite olabilir. Ama sahasında otoritedir. Bir teknik ilim adamından hukuki bir mesele sorulmaz. Bir hukuk profesöründen gidip sağlıkla ilgili bir mesele sorulmaz. Her sahanın ilim adamı vardır. O ilim adamları kendi sahasında fetva verir, tabir caizse konuşur ve ona göre de insanlar hareket eder. Dini sahada böyledir sevgili kardeşlerim. Dini sahada otorite olan Gerçekten ilim sahibi olan, hakikaten ilmin zirvesine ulaşmış ve aynı zamanda samimi, ihlasla İslam'a bağlı, kendini Allah yoluna vermiş şu anda 4 tane mezhep hayatta sevgili kardeşlerim. Ben acizane olarak bir emekli müftü olarak diyorum ki zamanımızdaki dini meselelerde bilgi kirliliğinden kurtulmak istiyorsanız itikatta iki mezhepten birini seçin. Maturidi ve Eş'ari. Amelde de 4 mezhepten birini seçin. Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli. Bu 4 mezhebin kurucuları biraz önce arz ettiğim gibi ben mezhep kuruyorum, gelin bana tabi olun dememiş. Bunlar, bu mübarek insanlar, bu büyük alimler, bu Allah dostları hayatlarını Allah için harcamışlar. Hatta devrin iktidarlarının emirlerine de girmemişler. Onlara göre de, onların isteklerine göre de fetva vermemişler. Zulüm görmüşler, işkence görmüşler, hapishaneye atılmışlar. Hatta zehirlenip öldürüldüğü de söylenir. Ama buna rağmen İslam'ın ruhuna uygun fetvalar vermişlerdir. Kafalarına göre fetva vermemiş bu dört mezhep mensubu, bu dört mezhep kurucu sevgili kardeşlerim. Ayeti kerimeleri incelemişler. Hadis-i şerifleri incelemişler. Resulullah'ın hayatını didik didik incelemişler. Sahabe-i kiramın görüşlerine bakmışlar. Tabiinin, tabi tabiinin görüşlerine bakmışlar. Bunlara dayanarak fetva vermişler. Efendim, mezhep din mi? Elbette mezhep din değil. Eğer mezhebe din diyecek olursak Şafii dini, Hanefi dini, Maliki dini, Hanbeli dini dememiz gerekir. Ama öyle demiyoruz. Hanefi mezhebi, Şafii mezhebi, Maliki mezhebi, Hanbeli mezhebi diyoruz. Niye? Bunlar din değil ama dinin esaslarını Kur'an'a göre, hadis-i şeriflere göre, sahabe-i kiramın aktardığına göre, tabiinin, tabi tabi aktardıklarına göre hüküm çıkarmış insanlar. Bunlar onlara göre yorum yapmış insanlar sevgili kardeşlerim. Yani bana da itiraz oluyor. Hocam niye ayet okumuyorsun, niye hadis okumuyorsun da şu mezhebe göre bu mezhebe göre diyorsun diye bana da itiraz ediliyor. Bir seneden beri hani dini sohbet yapıyorum. Sevgili kardeşlerim, Ben müçtehit değilim. Ben nakilciyim. Yani bu mevzularda, yani dini mevzularda otorite olan bu dört mezhebin görüşlerini aktarıyorum. Bu dört mezhebin görüşlerini aktarmayı kendime bir görev saydım. Yoksa ben hüküm çıkaracak durumda değilim. Elbette Kur'an-ı Kerim'in açık hükümleri var. Hadis-i şeriflerde açık hükümler var. Onlar zaten mesele değil, problem değil. Ama bu dört zat, yani bu dört mezhebin kurucusu, tabiri caizse kuş bakışı ile Kur'an-ı Kerim'in bütün surelerini, bütün ayetlerini, bütün hadis-i şerifleri, Hazreti Peygamber'in bütün hayatını, sahabe-i kiramın bütün görüşlerini, tabiinin, tebe-i tabiinin bütün görüşlerini kuş bakışı didik didik inceleyerek hüküm vermişler, daha doğrusu hüküm çıkarmışlar. Onun için sizlere acizane tavsiyem sevgili kardeşlerim, zamanımızdaki dini mevzularda bilgi kirliliğinden kurtulmak istiyorsanız, ibadette bu dört mezhepten birini seçin, ona göre amel edin. İnançta da, imani mevzularda da Maturidi ve Eş'ari Hazretlerinin birisinin kanaatini alarak imanınızı da ona göre şekillendirin. Benim size acizane tavsiyem bu sevgili kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, Allah'ın mağfireti, Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun.